Arkadaşlar ben yeni YouTuber Emir Kağıt. Gördüğünüz gibi bir YouTube videosu çekiyorum. Bugünkü oyunumuzda T H, T H günleri var. Böyle bir oyun ben de ilk defa oynayacağım. Bunun videosunu çekmek istedim. Burada çantamıza girebiliyoruz. Böyle çelik yeleklerimiz falan var böyle. O oyunun T H gunner adı, yükleyebilirsiniz. Böyle böyle var. Sonra böyle kaskımız falan var. Böyle. Şimdi silahlarımızda gösterdiğimiz gibi böyle scope'a basıyoruz. Buradan karakter değiştirebiliyoruz böyle. Gördüğünüz gibi böyle karakterler falan var. Bir sürü var arkadaşlar. Sonsuz. Valla şöyle gördüğünüz gibi karakterler falan var gördüğünüz gibi. Böyle arkadaşlar, şimdi bugün de böyle. Evet, şimdi jump diyor, basıyoruz, loading diyor ve sekizinci levelde basıyoruz. Bu adamı yeneceğiz. Play loading diyor. Levelimiz sekiz. Evet böyle. Aa, ölme şeyim ölme. Arkadaşlar çok geri tepiyor ya böyle. Aha olmadı. Nane yemeden önce son bir isteğim var. İşini bitireceğim. Allah sana. Allah'ın. Gez göz arpacık. Allah son nefesimi verirsem eğer işim biter. Sen ölmedin mi? Arkadaşlar bayağı bir şey olduğu için ya böyle oyun. Ayarları falan yapması zor oluyor. Ses çok çıkıyor ya. Sesimi kısmam gerek, o yüzden özür dilerim. Böyle Headshot'ın özellikleri olmadı. Vuramadım. Evet. Oğlum. Aha, headshot. Arkadaşlar. Lan, lan sıkma. Lan oğlum çok az canım kaldı. Adam bir sık söyleyeceğim. Aa, arkadaşlar işim bitti, geberdim. doksan üç puan var ya. Ne yapacağız ya? Evet arkadaşlar tekrar başladım. Gez göz arpacık. Gez göz arpacık. Hep boşa hep. Bazen boşa sıkabiliyoruz. Arkadaşlar böyle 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 böyle. Vuramadım ki. İşini bitireceğim. Olsun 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 geber. Olsun olsun olsun. Olsun headshot. Arkadaşlar gördüğünüz gibi olmadı. Adam kafamı düşürdü. İşini bitirdim. Yakında olunca hemen ölüyorsun. Uzakta olunca ölmüyorsun. Adam silah tuttuğu gibi işini bitirdim. Oo, şu adamı öldüreyim de bir hele. Sorarız ondan sonra hesabını. beş altı. Arkadaşlar şöyle be vurdu ya. Ben bu sekizinci leveli geçeceğim. Ümitliyim ama ölmeden önce. Ölmeden önce son bir isteğim var. Ben değil sen öyle. Al sana, al sana, al sana, al sana. Arkadaşlar bayağı bir şey ya. Yani ne desem.
Oğlum başındaki kaskını düşüremezsin, al sana. Al sana, al sana. İşini bitirdim. Oh, headshot. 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 Head. Head. Headshot. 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 Kafama göre sıkıyorum vallahi. Ben de şaşırdım. Arkadaşlar silahı bana doğru tuttu. Ama ölmeyeceğim. Ümitliyim. Ümitliyim. Sakin sakin. Al sana, al sana, al sana headshot. Gerçekten stres atıyorum ya. Böyle neyse işte boş verin. Ama ölmeyek de yani. Bir de o var. Abi en son bölümlerde ikili ikili geliyorlar. Canım az. Can geliyor. Vallahi da ya ölmüşüm ya. Arkadaşlar ya. Neyse böyle bir çantaya bakalım. Böyle şeylerimiz var. Böyle böyle arkadaşlar işte. Bir de şu, iki, şu ikinci böyle bir tur var. Bununla oynayalım arkadaşlar. Yani güzele benziyor. Arkadaşlar güzele benziyor. İşini bitiriyorum böyle koçum. Al sana koçum. Ben bunu öldürürüm lan. Arkadaşlar vallahi. Hadi of, işini bitirdim. Yedi güzel. Daha beni hiç öldürmedi ya. Hayret. Bir sıksam acaba ya? Yok bu sorun arkadaşlar. Ben bunu direkt öldüreyim. Ben bunu direkt öldüreyim. Acımak yok kardeş. Al sana, al sana, al sana. Vallahi ne desem. Bana niye sıkmıyor acaba? Hazırlanıyorum hiç. Arasından geçecek. Oğlum. Ay, headshot. Arkadaşlar headshot'ın özellikleri. Üç canı kaldı. Headshot. İki canı kaldı. Arkadaş bunu öldürsem bir canı kalıyor. Bir canı kalınca da tahtalı köye gidiyor. Arkadaşlar ama vuramıyorum ki, üçgenler var ya. Oha headshot. Bir canı kaldı. Bu sefer de vurursam gez göz arpacık. Bir tane daha vurursam ölüyor. Lan oğlum ölüyor. Vallahi da billahi da ölüyor ölüyor. İşini bitirdim. Budur be.
Arkadaşlar böyle bugünkü videom kısa sürdü. İlk videom olduğu için yarın bir uzun video şey çekeceğim. Eğer daha fazla videosu gerekmeyin, çok abone, like atın, beğenin, yorum yazmayı unutmayın ve çana tıklayın. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bu kadar benden. Yarın uzun bir video bekliyor. Eğer çok abone gelirse de Granny ve B V dört videosu çekeceğim. Yarın Örük Çağrı'nın hikayesini çekebilirim. Bunu düşünmeliyim arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.
O tişörtümü şey de ver.